Arkadaşlar güzel takas yaptık he.
Evet iyiydi.
Nice takas. İyi ya, petler arttı. Gökay sen yayına girsene şimdi, ben babamla konuşacağım da. Yayına gir, takas gelirse Ali diye seslen.
Tamam.
Bir de yayına takas yapıyoruz yaz.
Tamam.
Bir de benim adımı yaz. E, sabitleyebiliyorsan sabitle, hadi geliyorum.
Tamam.
Geldim aga. Ali Taco Tuesday'e gireceğim ben.
Aga şey
İyi, Taco Tuesday'e girerim.
Ali
Ne?
şey o F B bir şey yazıyordu da.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Takas yapıyorum.
Of ya. Bilmiyorum, belki gece ikiye kadar alarm kursam olabilir yani.
Ses gitti. Yok kanka, sesi kapattım.
Ama
Gökay'la özel bir şey konuştuk da.
evet evet. Hepiniz Ali aga bilmiyorum, belki girebilirim ya. Yani böyle telefonu yastığın altına koyarsam.
İnşallah girersin. Bir de sen sabah namazına kalkacak mısın Gökay?
Ama girerim oğlum ben.
Neyi?
Sabaha kalkacağım mı namaza? O otuz beş kişi oldu arkadaşlar. Takas yapıyorum. Yayını beğenirseniz çok teşekkür ederim. Ee, her türlü petlerim vardır yani.
Ne dedin?
Oğlum yayın bir an otuz.
Evet Ali benim evi de göster. Renklik.
Ha, ekstradan arkadaşlar yirmi yedi milyon, yirmi iki milyon Los Mobiles, No My Hotspots falan böyle.
Aa, bak bizim Kilete kızı var ya. O güzel.
Bende de işte şimdi az önce adamla takas yaptığımız o aynısı seninki. Sadece Cursed. Arkadaşlar offerlarınız varsa yazabilirsiniz. Yok abi bir de sen benim dediğimi yaz-, yazdın mı?
Hangisini ya?
Şey takas yapıyoruz falan yazsana. Sabitleyip.
Aga yok şey baktım da hiç kimse gelmedi ya. Hiç kimse bir şey yazmadı.
Sen bir yazabilir misin? Yazsana.
Şu an bekle yayında yazarım.
Tamam.
Ne yazayım?
Şey yaz, takas yapıyoruz. Ee, biz benim bizim sunucu. Bir de benim adımı yaz. İsim yaz. Ee, iki nokta benim adım.
Tamam.
Arkadaşlar takas yapıyoruz. İsminizi yazabilirsiniz.
Ali takas yapıyoruz. Taco Bell için pet aranıyordu yazayım mı?
Yaz yaz. Evet arkadaşlar takas yapıyoruz. Yazın.
Takas yapıyoruz.
Ha, en son soru cevap yapmıştım. Bir dakika onu da yapayım da ekstradan anlasınlar takas yaptığımızı.
Ali senin isim neydi ya?
M'si büyük Muhammed Sümbül altı otuz bir.
Bekle bekle.
<laughs> Siz sanki Hello Kitty'siniz. Yiğit aga bir de sonra bana şu taco basic pet versene ya benim e, an, anam ne ya? Ana hesap açıldı ya. Şu Kapitako yok. Gatito Nianito sende yoktu. Los Quest'la bilmiyorum.
Aga bende on bir tane var ya.
Şu bir de Bonito Bonito.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Takas yapıyoruz. Offerlarınız varsa yazabilirsiniz. Şöyle düşük düşükler var. Burada da yüksekler var. Şey var ya. E, fotoğraf sandığınız değil mi videosundaki eleman.
Hangi ne diyorsun, sesin tam gelmedi.
Boş ver.
Boş ver. Ya boş ver.
Evet arkadaşlar, şu an yüzde yüz real olan bir takas yapıyoruz.
Aga bana.
Açacağım benzini.
Oh my gosh. Yakam bro. Yakam bro.
Arkadaşımızın Turuncu Turbo üç bin alıp arkadaşıma çok adil olan bir takas.
Wow.
Ee, ona arkadaşlar tabii ki de aşırı aşırı değerli olduğu için ona tam tamına otuz altı milyonluk e, Cursed Chicleteira Bicicleteirina vereceğiz.
Çok çok değerli arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar.
Dur ya, kendi base'ime klon atayım da ne olur ne olmaz.
Ben taco base yapan var mı acaba ya?
Taco base yapan vardır. Biz Yiğit'le yapacağız inşallah.
Bak ben gece girebilirim ha gizlice mesela. bir elliye falan titreşimde alarm kurarım aga.
Bir elliye koyma, bir otuza falan koy.
Sıcak yerlere. Ama, ama kardeşim uyanabilir, o da var. O, o
Oğlum arayıp konuşmayacağız ki zaten.
gece ışığı falan yaparım. Ama o zaman da internet çok kötü olacak ya.
Benim de bazen öyle olabiliyor.
Bilmiyorum aga, girebilir miyim?
Geceleri pek iyi çekmiyor. Arkadaşlar takas yapıyoruz. Uf, buralar olan yazabilir. Kanka bir şey söylemedin. Sol deme ne? Kınık bisi sol deme idiş. Ne diyorsun kanka, anlamadım. doksan beş lira ne vereceksin? Ha kanka doksan beş Robux'a. Kanka sen ne yapacaktık da takas az önce. Biri çağırdı, o yüzden çıkmak zorunda kalmış. Kanka doksan beş Robux'a mesela buradan ne gibi şeyler düşünüyorsun? Bu üstten şöyle alttan Graipuss, üstte de şöyle yirmi iki milyon ve yirmi yedi milyon Los Mobilis'ler var. Ana benim, benim açılmışlar. Evet kanka benim açıldı. Yani yazabilirsiniz. Los Mobilis six seven. six seven Los Mobilis.
Lütfen Biraz pes
doksan beş Robux. Bir düşüneyim.
Ali sen biraz pes ya.
Bir dakika Gökay. E, aga ben de yayın açayım mı? Aç kanka da bekle şimdi. Önce biz bir şu yayını bitirelim. Tamam kanka, doksan beş Robux'a Berat. Hmm, gel yapalım, ekleyeyim. Join ol benden, please donate yapalım. Adın ne Berat? Ama zaten P V P için lazım. Tamam kanka, adın ne? Numaçer.
Ali.
Arkadaşlar bakın, e, güvenilir olduğumuza inanmayanlar şimdi arkadaşı arkadaş ilkçi olacak, Robux'unu bana atacak ve on, o adamla takas yapacağız arkadaşlar. Güveniliriz. Şimdi kanıtını da göstereceğim. Bu mu kanka?
Alo.
Ne oldu?
Ali.
Bu değil. Numaçer sıfır sıfır ha, o oymuş lan o. He, bu değil, muzlu avatar. He, Numaçer'in avatarlı, bir dakika. Numaçer O O dokuz. He, bu kanka. Bu mu? Normal Numaçer avatarlı. Herhalde Numaçer kafanız. Büyük arkadaşlar. Tamam kanka bu. Evet tamam kanka. İstek attım. Gel benden join ol kanka. Eğer doksan beş Robux'luk Game Pass'im yoksa onu doksan beş yerine mesela daha düşürebiliriz. Kanka sen ilk. Ha, sen ilkçi değil misin? Kanka o zaman maalesef ki yapmıyorum. İlkçiyim. İlkçi değilim. Ama kanka normal pet verirsen ilkçi olurum. Hani pet karşılığında ilkçi olurum da Robux'ta ilkçi olmam ara.
Yapalım mı yoksa gireceğim kanka sunucuya. Yiğit bekle. Mısın yoksa e, çıkaracağım arkadaşlıktan. Benim hesabımı ekle o zaman. Yan hesabını ekle derken hayda. O zaman kanka sen hangi petler orada? Ha, pet takası mı yapacağız? O zaman gel kanka. Adın ne kanka, ekleyeyim. Bu arada bunu ana hesabını arkadaşlıktan çıkarıyorum. Adı ne? Lasup, Lasupuki Esok. O güzel. Duruyormuş. Bu mu? Treft. Treft. Bakon mu lan bu? Bu mu kanka? Sen scammer az önce yayını durdurdun. Ne alaka lan? Bert banlayacağım ha, yeter. Elinde kanıtın var mı yani? Lan monitör, monitör, brr, monitör engelli lan şunu. Bu nasıl moderatör ya? İşini yapmıyor.
Kardeşim ne yapıyorum? Oyundayım.
Ayıp ya bro.
Kardeşim.
Bu da arkadan Brainrot kaz oynuyor ya. Geleyim aga çok. Aga bekle ya. Pardon, çok cidden oldu. Aga Gökay yeni bir şey öğrendim. Aga yirmi dört saat
Dur bakayım bilgisayardan açıyorum.
seksen altı bin saniyeymiş.
Brainrot God göstersene. Brainrot God göstersene derken what? Taco Base. Şu üç eksik. Capitato, Gadget'ın yenisi, Bombini bir şey yeni. Bunlar eksik, bir de secretlardan bunlar. Arkadaşlar Taco Base için petleri olan varsa yazabilir. Normal takas teklifi olan varsa da yazabilir. Bulursun. Ya zaten event var ya, muhtemelen burada. Allah. Net Taco Base için atarlar ya. yirmi bir kişi olmuşuz arkadaşlar, hoş geldiniz. Takas yapıyorum. Taco Base için de pet alıyorum. Index. Karşılığında da pet verebilirim. Bunlar eksik arkadaşlar. Olan yazabilir mi?